Şşş. Tatlı su yılanı. Kalk. Kızım sen nasıl bir salaksın lan? Beni nasıl satarsın lan Meral? Hı? Bana bak. Şu hayatta seni olduğun gibi seven tek adamı nasıl satarsın lan? Kerem'i kurtaracağım diye mi? Nerede lan Kerem? Gelsin kurtarsın seni. Bana bak. Bana bak lan! Bana bak! Kimim ben? Kim? Yakup! Tanıdın mı? Tanıyamayacaksın. Bu iş bitince ne kendini ne beni tanıyamayacaksın. Anladın mı?
Hadi Aylin'cim tabağın duruyor da servis gelecek hadi. Çabuk çabuk. Hadi çabuk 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 Aylin'cim hadi. Servise geç kalacağız hadi açacağız. Hı. Al bakalım çöpü buradan.
Ablacığım çay alacağım, istiyor musun?
Sağ ol alırım. Hı. Hı, geldi. Kalk kalk. Çabuk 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 çabuk. Yürü.
Alo.
Alo kızım Cemre.
Efendim?
Yalnız mısın?
Hayır.
Anladım kızım. Seni görmek istiyorum. Söyleyeceklerim var. Anlatacağım şeyler var kızım sana.
Tamam. Tamam. Birazdan gelirim.
Ne oldu? Kim? Bir durum mu var?
Yo, bir müvekkilim buluşmak için aramış.
Tamam.
Delikanlı sen hayırdır hemen ayağa kalkmışsın ya.
Hayırdır dayı? Bir şey demedin.
E ne yapayım? Bir ton laf ettim, sen gene gide gide onu buldun yani. E sen iflah olmuyorsan ben ne yapayım artık ya?
Ben iflah olmam ya öyle şey.
Bir abi vardı. O hep deyip dururdu. Her eşya bir gün sahibini çağırır diye. O da seni mi çağırıyor ne? He? Ne oldu, o adamı buldun mu?
Selim'i?
Ha, Selim miydi, neydi?
Buldum buldum.
Ne dedi?
Öğrenmeye gidiyorum.
Nerede bu adam? Emniyette mi?
Yok, daha emniyete çekmedik.
E adamın nerede olduğunu nasıl biliyorsun?
Herkes eninde sonunda ilk günahına geri döner dayı. Efendim Çetin?
Abi Selim dediğin gibi geldi mezarlığa.
Tamam. Ben gelene kadar bekleyin.
Eyvallah abi.
Sen düşmanını hafife alıyorsun delikanlı. Cansız bugüne kadar hep bir adım öndeydi senden.
Hmm. Bakarsın şimdi ben bir adım öndeyimdir.
Diyorsun.
Eyvallah.
Eğer öyleyse buraya tekrar geri geleceksin ve öz babanı öldüreceksin. Evlat.
Annene o kadar çok benziyorsun. Sana her baktığımda onu görüyorum. Sana her baktığımda aynı güne geri dönüyorum. O acıyı tekrar tekrar yaşıyorum.
Onu gerçekten sen mi öldürdün?
Söyleyeceğim hiçbir cevap anneni geri getirmeyecek. Hiçbir şey değişmeyecek kızım.
Ona ne oldu baba? Annemi sen mi öldürdün?
Al.
Bu ne?
Annenin günlüğü. Her şey orada yazılı. Cezaevine yolladığım insanlar mahkeme salonundan çıkarken yüzüme bakardı. O bakışlardaki pişmanlık o kadar büyük olurdu ki. O bakışlarla hayatlarını hep geri almak isterlerdi. Bir şans isterlerdi. Ben hiçbirine acımazdım. Hatta bazılarından nefret ederdim. Ama şimdi ben onlar gibiyim. Ben insan öldürdüm. Cinayet işledim. Şimdi ben onların bana baktığı gibi sana bakıyorum.
Baba hiçbir şey için geç değil. Bak hiçbir şey için geç değil.
Geç kızım. Artık her şey için çok geç. Annen öldü. Belma öldü.
Belma ölmedi, yaşıyor.
Yaşıyorum. Gerçekten.
Yaşıyor ve hayati bir tehlikesi de yok. Ve hala bir şansın var.
Benim artık hiçbir şansım.
Cemre.
Ya sen niye geldin ya?
Seni yalnız bırakmam. Baban da olsa seni yalnız bırakmam.
Hayır gelmeyecektin.
Seni öldürürsem bütün dertlerim biter mi acaba?
Bitmez. Bence bitmez.
Kerem lütfen.
Orasını bilemezsin.
Baba sakın. Yalvarırım yapma. Ne olur yapma.
Ne yapıyoruz?
Bekliyoruz.
Bunun ne beklemesi ya? Selim'i görmüyor musun? Vuracak Kerem'i.
Abi bekleyin dedi.
Demeye devam edersek büyük patlayacağız yalnız, haberin olsun.
Her şey seninle başladı. Sen hayatımıza girdikten sonra hep kaybettik, hep.
Sen zaten kaybediyordun dayı. Benimle birlikte kaybettiklerini gördün sadece.
Kerem lütfen.
Tamam delikanlı, gidiyorsun. Son bir sözün var mı?
Baba ne olur. Baba yapma.
Çekil Cemre.
Bırak baba yapma.
Yavaş. Dayı. Şşş. Kızım bana bir soru sormuştu. Ama ona cevabını verememiştim.
Öyle mi? Ne sormuştu?
Onu öldürür müydün diye sormuştu. Öldürmem. Öldürmek istemem. Kimseyi öldürmek istemem. Kimsenin canını yakmak istemem. Ama benim ya da sevdiğim insanların hayatları söz konusuysa dayı, hiç tereddüt etmem.
Kadir yalvarırım yapma ne olur.
Sakin, sakin. Baban güzel güzel silahını indirir, teslim olursa buradan hiçbir sıkıntı yaşamadan çıkar gideriz. Ama aksi hepimizi üzer. Şimdi dayı bırak silahını, güzel güzel teslim ol. Haydi.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, teslim olmayacağım. Vazgeçmeyeceğim. Daha kimseyle vedalaşmadım. Hepinizle teker teker vedalaşacağım.
Zeynep Tunç siz misiniz?
Benim, buyurun.
Bizimle emniyete kadar geliyorsunuz.
Emniyete mi geliyorum? Sebep?
Hakkınızda bir tutuklama kararı var.
Tutuklama kararı mı? Ama niye yani?
Zimmetinize para geçirmekten.
Selim haydi indir silahını. Silahı indir, emniyette vedalaşırsın.
Baba ne olur bırak o silahı. Ne olur teslim ol. Yalvarırım teslim ol. Hadi.
Cemreciğim, bak her şeyi senin için yapıyorum. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Kerem'e zarar vermene izin vermem.
Cemre çekil.
Dayı, bak seni teslim almayı geçiyorum ufaktan. Haydi at silahını.
Ben hiçbir şeyden vazgeçmiyorum. Verilmiş bir sözüm var, onu yerine getireceğim.
Cemre uzak dur.
İstersen kızını korurum. Ben istemedikçe ona kimse dokunamaz. Kimse kılına zarar veremez. Hiç kimse.
Bunun karşılığında benden ne istiyorsun?
Canını.
Efendim?
Canını istiyorum senin.
Böyle bir şey niye yapayım ki?
Dediğimi yapmazsan kızını gözünün önünde öldürürüm. Ama seni yaşatırım. O zaman da ölmemen için elimden ne geliyorsa yaparım biliyorsun. Bu acıyla da ömrünün sonuna kadar cehennemlerde yanarsın. Ben müsaadenle bir şey daha hatırlatayım. İnsan evladının yokluğuna alışamıyor. Selim. Ben alışamadım. Ama benim istediğimi yaparsan kızın yaşar. Huzurla yaşar.
Senin için böyle bir şey asla yapmam.
İzle o zaman.
Durdurun. Durdur adamı dedim sana.
Sana o kurşunu boşuna vermedim Selim. Bak ben senin için burada hemen şimdi kızını öldürürüm. Sen benim için kendini öldürür müsün?
Senin yaşaman için bir söz verdim kızım. Bunu tutacağım.
Baba yap. Baba. Baba. Baba.
Ya marifet adam öldürmek değil. Maharet o adamı kendine öldürtmektir. Efendi.
Hepimiz bir gün öleceğiz Selim. Ama seninki biraz erken oldu. E ne yapalım?
Geldiler öyle.
Kim geldi?
Niye, unuttun mu?
Ben hiçbir şey unutmam.
Ama bu sefer unutmuşsun. Ruslar geldi. Sana demiştim ya bir problem çıkarsa Ruslarla sen muhatap olursun diye. Unutmuşsun. O zaman hatırlatayım. Sen muhatap olacaksın. Seni almaya geldiler Ruslar.
Пушки где?
Здесь.
Ну это круто вообще, братан.
Да.
Вообще. Ну ты даешь.